Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kiracı olup da ödeme güçlüğü çekenler için devletten kira yardımı desteği. Özellikle pandemiyle birlikte maddi sıkıntılar yaşayan vatandaşları bir nebze olsun rahatlatmak için devlet çeşitli destek paketleri açıklamaya devam ediyor. Verilen maddi desteklerden biri de kira yardımı. Kirasını ödemekte zorlananlar için devletin vermiş olduğu kira desteği ile ilgili tüm merak edilenleri derledik. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Kira yardımı maddi anlamda zarara uğramış ve kirasını ödeyemeyecek durumda olan kişilere ödenmektedir. Bu durumdan faydalanılabilmesi için haneye giren aylık para tutarının belirli bir sınırı aşmamış olması gerekmektedir. Dar gelirli ailelere verilen bu yardımdan faydalanılabilmesi için bir takım şartlara sahip olmak gerekmektedir. Herhangi bir yerden düzenli olarak aylık alan kişiler bu yardımdan faydalanamamaktadır. Kira yardımları sadece yardıma muhtaç kişilere verilmez. Kentsel dönüşüme ihtiyaç duyulan alanlarda kentsel dönüşüm nedeniyle evleri yıkılmış olan kişilere de ödenmektedir. Yapılan bu yardımlar verilme nedenine göre çeşitli kısıtlamalara tabidir. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bu yardımın ödemeleri gerçekleştirilmektedir. Kira yardımları kimlere verilmektedir? Kira yardımı kime verilir diye araştırma yapanların sayısı her geçen gün pandemi nedeniyle artmaktadır. Çünkü pandemi döneminde yaşanan kapanmalar esnafı maddi açıdan büyük sıkıntılara sokmuştur. Kira yardımlarından faydalanabilmek için gerekli olan şartlardan bazıları şunlardır. Kira yardımının verileceği ailenin içerisinde yaşayan ve çalışan kişilerin aylık kazanç miktarının belirli bir tutarın altında olması, kira yardım parasına muhtaçlık durumu, herhangi bir kurumdan düzenli olarak aylık alınmaması, tapuda üzerine herhangi bir mal kaydı bulunmaması, kirada oturuyor olmasına rağmen sigortalı bir işte çalışmıyor olmak, devlet tarafından yapılacak araştırmalarda yoksulluğu ispat edilmiş olmak gerekmektedir. Bu özelliklere sahip olan kişiler verilen kira yardımlarından faydalanmaya hak kazanmaktadır. Ayrıca e-Devlet üzerinden bu yardımı almaya hak kazanıp kazanmadığınızı sorgulayarak kolayca öğrenebilirsiniz. Kira yardımı başvurusu. Kira yardım başvuru işlemleri Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na yapılmaktadır.
Fakat yaşadığınız yerden bu kuruma ulaşım zorlu olabileceğinden dolayı kaymakamlıklara da kira yardımlarından faydalanma başvurusu yapılabilmektedir. Yapılacak olan başvurular sonucunda yardım almaya hak kazanılıp kazanılmadığı araştırılmakta ve yardıma muhtaç olan kişilere yardım edilmektedir. Kira yardımına başvuru yapılması işlemi E-Devlet üzerinden verilecek bir form aracılığı ile de kolayca gerçekleştirilmektedir. E-Devlet sitesinde yer alan form tamamlandıktan sonra ilgili kuruma yollanmaktadır. Form doldurulurken eksiksiz bir biçimde tamamlanmalıdır. Yapılan yardım ödemesi tutarı miktar bakımından değişkenlik göstermektedir. Yapılacak olan ödeme sadece başvuran kişi tarafından alınabilmektedir. Yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.